Arkadaşlar merhaba, ceplik nokta com olarak bir kullanıcıya destek videosuyla daha sizlerleyiz. Bu videomuzda sizlere General Mobile dört G Android One modeline nasıl format atılacağını göstereceğiz. General Mobile dört G modeline format atabilmek için iki farklı yol var. Bunlardan ilki menü üzerinden fabrika ayar sıfırlaması, diğeri ise donanımdan format. Telefonunuza format atmaya karar verdiğinizde lütfen önce mümkünse veri yedeği alın ve akıllı telefon şarj düzeyinin en az yüzde yirmi beş olduğundan emin olun. Kullanabileceğiniz ilk yöntem için menü üzerinden ayarlar, yedekle ve sıfırla, fabrika verilerini sıfırla, telefonu sıfırla, her şeyi sil yörüngesini izlemelisiniz. Her şeyi sile dokunduğunuzda telefon sıfırlama işlemi için kapanacak ve temizlenmiş olarak yeniden başlayacaktır. Her şeyi sile dokunuyorum ve telefon sıfırlama işlemine başlıyor. İkinci yol, ikinci yöntem ise donanımdan format. Donanımdan format seçeneğini daha çok ekran kilit desenini unutmak, bloke etmek gibi durumlarda kullanıyor kullanıcılar. Ancak menüye erişimde zorluk çektiğiniz her durum için donanımdan format seçeneğini uygulayabilirsiniz. Tam bu aşamada şunu belirtelim. General Mobile dört G modelinin formatlama işlemi oldukça uzun sürüyor. Telefonunuz tamamen açılana kadar lütfen telefonu kapatmaya çalışmayın ve bataryasını çıkarmayın. Aksi takdirde telefonunuz ciddi yazılımsal zararlar görüp hiç açılmayabilir. Bu yüzden telefonun tamamen açılmasını bekleyin. Donanımdan format seçeneğinin mantığı telefonun bazı fiziksel tuşlarını kullanarak kurtarma modu ekranına, yani recovery modu ekranına ulaşmak şeklindedir. Bu işlemi uygulayabilmek için telefonu kapatmanız gerekir, kapalı konuma getirmeniz gerekir. Bu yüzden telefonu kapatıyorum. Telefonun açılış işlemi için telefonun güç tuşunu ve ses açma tuşunu kullanmalısınız. İki tuşa birlikte basıp altında komut yok yazısı yazan Android robotu görene kadar beklemelisiniz. Bu iki tuşa birlikte basıyorum ve ilgili görsel gelene kadar bekliyorum. İlgili görseli gördüğünüzde teyit ekranına, yani Recovery Mode geçiş ekranına geldiniz demektir. Yani bu bölüm. Buradan Recovery Mode'a geçiş işlemi için şöyle bir yol izlenmeli. Güç tuşuna basılı tutarken bir kez ses açma tuşuna basılmalı. Güç tuşuna basıyorum ve bir kez ses açma tuşuna basıyorum. Telefon şu anda kurtarma modu ekranına ulaştı. Burada dokunmatik çalışmaz. İlgili seçenekler arasında aşağı yukarı gidebilmek için ses tuşlarını, onay için güç tuşunu kullanmalısınız.
Ses kısma tuşuyla Wipe Data Factory Reset seçeneği üzerine gelin ve güç tuşuyla onaylama yapın. Karşınıza bir teyit ekranı çıkacak. Yine ses kısma tuşuyla Yes Delete All User Data seçeneği üzerine gelin ve yine güç tuşuyla onay verin. Telefon sıfırlama işlemini yapıp az önceki ilk ekrana geri dönecek. Tabi donanımdan format bölümünü anlatmaya başlarken belirttiğimiz gibi bu sıfırlama işlemi uzun sürebilir. Lütfen bitmesini ve telefonun tekrar bu ekrana dönmesini bekleyin. Şu anda aslında işlem tamam, formatlama yapıldı ancak telefonun bazı gereksiz ön belleğinden kurtarılması açısından yine aynı mantıkla, yani ses kısma tuşuyla Wipe Cache Partition seçeneği üzerine gelip güç tuşuyla onaylama yapmakta fayda var. Telefon bu şekilde cache temizlemesini de yapıp yine aynı ekrana dönecektir. Burada son kez telefonun normal olarak yeniden başlatılması için güç tuşuna bir kez basmanız yeterli olacak. Güç tuşuna basıyorum ve telefon yeniden başlatılıyor. Lütfen bu açılış işleminin de tamamen bitmesini bekleyin. Telefon kurulum ekranına geçene kadar telefonu kapatmaya çalışmayın ve bataryasını çıkartmayın. İşlemin detayları bu şekilde. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı paylaşarak bu tarz bilgilerin daha çok kullanıcıya ulaşmasını sağlayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Tekrar görüşmek dileğiyle.